Selamun aleyküm hepinize. Hayırlı cumartesi günlerinden kutluyorum. Ben bugün kardeşimle beraber şu spagetti makarnasını yaptık. Nasıl bakın güzel duruyor ya. Adamı çok canı çekiyor valla. Şimdi bunun içine gidecek malzemelerini ben size söyleyeyim. 1 kilo falan spagetti koydum. İçine birazcık mantar attık. 1 kilo falan. Yanımızda magazin yakın olduğu için gittim buradan 40-400 gram falan tavuk eti aldım. Sonra da kenarlarına biraz domates attım. İçinde olsa biraz su kattım. İyice haşladım. Sonra da yerleştirdim makarnalarını. Çünkü biliyorsunuz makarna pişirdiğiniz zaman biraz sert olabilir, biraz yumuşak olabilir. Ortasını yapmayı çok düşündüm. Burada kendim hobilerimi çıkarmayı düşünüyorum. YouTube kanalında. Sadece kendim yemek yapıyorum. Sevdiğim yemeklerimi falan. Ve paylaşmayı çok mutlu duyuyorum. Gördüğünüz üzere çok güzel yemekler var burada. Sonra da şu yemek de yaptım. Bu kabaçki diyebiliriz. Yanına bir patates yaptım. Kızartması. Domates doğradım güzelce. Bu yemekler çok diyet olarak çok iyidir. Sıcaklarda mesela kilo veremiyor insanlar var. Onun yüzünden bunu yaparsalar çok hızlı kilo verirler ve her gün akşam yemelerini öneriyorum. Ve şunu da yaptım. Gördüğünüz üzere. Şimdi içinde birazcık yoğurt var. Kaşniç var. Kırmızı acı biberimiz var. Toz olarak ondan koydum. Ve karıştırdım ve masaya koydum. Pişirme için hazır. Ben bu yemeklerden paylaşımdan hedefim nedir? Yani benim hobim bu yemek yapmak. Şöyle bakabilirsiniz. Bir de hepsinden biraz da. Şundan da var.
Sizlerden lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızın adı Annemin Tenceresi'dir. Annem ile her gün yemekler paylaşıyoruz ve bu yemek yaptıktan sonra çok mutlu oluyorum. Yani çünkü sevdiğim hobidir. Seyrettiğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Özbekistan'dan, Taşkent'ten hepinize selamlar olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.